Günaydın, merhaba canlarım. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bir taneler. Ben Sariye'nin kiracısına gitmiştim ya. Bir böyle şey irmik tatlısı getirdi. Şerbetli irmik tatlısı. Vallahi tarifini de almıştım o zaman. Şöyle bir yapacağım, deneyeceğim inşallah becerebileceğim. Bunu böyle bir bardak yarım kilo irmik, bir bardak su, bir bardak şeker, bir iki damla limon, ondan sonra bir de kabartma tozu koydum. Bunu böyle bekleteceğiz 2 saat kadar. O akşamdan yapıyorum dedi de. Aman yeter, bekleyemem öyle. Bak böyle bir şey oldu. Kabaracak. Burada da şerbetini koydum. Şerbeti de 3 çeyrek su, 3 bardak, 3 çeyrek bardak <laughs> su, 3 bardak da şeker. İşte bir de böyle küçük bir limon attım içine. Bakalım şimdi. Onu kaynatacağım. Bunu da fırına vereceğim. Elimle dizeceğim. Böyle şık elimle yerleştireceğim tepsiye. Yayacağım yani bunu. 2 saat sonra. Fırında da 180 derece fırında pişireceğim. Bakalım. İnşallah güzel olur. Çok güzel de hoşuma gitti. Orada yedim ya. İnşallah yapabilirim. Bakalım. Altına da şey sürüyormuş o. Vita yağı. Vita yağı sürüyor. Bakalım. Tereyağı da olur. Ne varsa olur işte. Hadi böyle yapıyorum bakalım. İnşallah utanmayız, mahcup olmayız. <laughs> Ay, kime karşı? Kendimize olan saygımıza karşı. Görüşmek üzere. Ay bir şeyler devrildi. Hadi canlar, görüşürüz inşallah.